Saat üç du- dubleyi birkaç geçe. Bar ışığında bir melek. Saçları günah sarısı. Parlayan davetkar gözler. Göğüse sığmayan yürek çarpıntısı. Cüretkar tebessüm. Acıları dindirecek omuz. Avuç dolusu yaşlar. Sınırsız zamanlarında, zamanlarda teselliler. Yalancı cennet kokusu. Şafakla bir kahve tatsız. Bir elveda yıldızlarla çaresiz. Şehir kalabalığında yalnız. Uçuk kaçık masallar. Harikaydı her zaman olduğu gibi sevgili Mehmet Ali İpekçi'nin Günah Sarısı isimli şiiriydi dostlar. Yüreğine, gönlüne sağlık diyorum sevgili Mehmet Ali Beyefendi'nin.